Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynasak şey oynayalım. My Neighbor is Clown oynuyoruz. Bakalım ne olacak, ne edeceğiz. Ben Hello Neighbor seçeceğim. Çünkü daha çok seviyorum bıyıklı Kazım ustamızı. Şu yukarıda bir şey var. Onu anlayamadım. O simsiyah ya. Evet, gene komşumuzun evinin orijinaline benziyor. Güzel bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum. Ama evin içine girmek kanser. Bir de bunun köpeği var. O daha da kötü. Bunun evine gir girilmiyor ya. Yemin billah olsun girilmiyor. Peki şimdi gidelim bakalım. Git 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 git. Hadi arabaya. Biraz yavaş, hızlı hızlı. Gidiyoruz. Neyse. Bir git Ekrem ya. Evet, devam. Gidiyoruz. Hmm, ne yapalım? Evet, geliyoruz. Geldik. Evet. Orijinal arabayı açamıyorum lan. Okey. Ha, bizim tipimizmiş, evet. Şimdi gidelim hemen bir taş taş taş. Taş taş ya buradaymış. Ver. Bu taşla camımızı kıracağız. Evin içi kapalı çünkü. Başka türlü gidemiyoruz. Ya göt. Girdik. Hadi bakayım. Şimdi uzan bir hareket yapacağım. Ya hadi. Gir bakayım. Cable açtım. Ne? Ya yüzde yüz şarjımız var. Ha, tam oldu, tam oldu, tam oldu. Şimdi nerede lan bu şey? Al. Açtım. Ama bunu da takma, taktım, taktım ya. Bir tane daha bir şey pil vardı sanki. Şurada şurada. Aynen. Civil. Civilt. Burası saklanabiliyor muyuz? İçeri girsene. Aynen saklanabiliyoruz böyle. Ama ses çıkartıyor. Biz, biz bir dışarı dışarı sabah görünüyor.
Hemen aşağı kadar gidelim, köpeğe şey vereceğiz. Yemek vereceğiz. Onun için burada pirzolik var. Pirzolik ver bana. Neredeydi o? Bir yer daha. Şu dolapta aynen. Pirzok, pirzok, pirzok. Bu iş bize yaramaz bunu. Şu anda dış kapı. Bir de buradan çıkacağız. Anahtar lazımmış oraya. Ya da saçma. Baba, kapıyı niye kapatıyorsun ya? Dur. Bir tane taş alsaydık, dur ya. Taşa kapıyı kıracağız. Bir başka türlü girilmiyor. Ver bakayım bunu. Ee? Nerede bu dayı? Dayı. Canı. Ama sakın bir şey yapmayalım. Lan dur. Anam. Takılı kaldım. Ay. Tam açacaktım, takılı kaldım ya. Tamam, bu sefer daha farklı yapalım. Bak bu sefer köpeğin de yanına gitmiş. Kontin, kontin. Lan git ya. Bunun camını kırmak lazım. Ver. Gel bile bil. Gel gel. Sen ne bileyim işimi karışıyorsun kardeşim. Yemek vermez misin? La geliyor dur. Böyle söyleyecek galiba. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Salak salak aleyküm. Gel gel. Al. Al lan ya. Da versene ki. Süper. Kaç. Lan. Buraya da giremiyorsundur. İnşallah giremedi. Yedi çektini yapayım ben sana. Yedi cettin. Ya bir çık sana reklamlar. Bu arkadaşlar bu reklamlar niye bu kadar fazla geliyor diyorsanız şey diyeyim. Hmm. Hı. Kaç. Diyeceğim kırmam lazım. Önden kırmam lazım yoksa arkadan giremem. Köpek çıkmasın. Dur.
İçeri girmemiz lazım. Gir gir. Eğil eğil. Girdik. Ben burada yokum. Saklan. Dur. Haydi haydi. Haydi. Ben burada yokum ya. Ya giremiyorum ki içeri. Hay Allah'ım ya Rabbim. Ne yapacağız? Evet, kendimizi böyle bir yere attı. Abi. Çok kötü. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ne yaptınız şimdi siz? İyi evimi göremiyorum. Ama şu gelir. Bir dakika, bu burasıysa ilerisi neresi, böyle bir ev varmıştı. Aç. İçeriye bakayım. Belki işime yarar bir şey çıkar. Ben ne bileyim. İşime yarar bir şey çıkıyor mu? Işığı açtım da yok ya. Yatakta uyuyamıyoruz. Zaten uyusaydık çok on numara beş yıldız olurdu. Tek sıkıntımız o. Evet. Git git git. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.